Selam millet. Bugün o istediğiniz videoyu çekeceğim. Yatırım tavsiyeleri videosunu. Bir yandan da yeni bir konsept deniyorum. VVV yaparken anlatmayı planlıyorum. Birazcık gameplay göstermek açısından. Başka yapan YouTuber'lar falan gördüm çünkü. Bakalım hem <laughs> yaparken hem size anlatabilecek miyim? Başlayalım. Şimdi yatırım tavsiyesi derken bunların uzun vadeli olacağının şeyini vermek isterim öncelikle bilgisini. Çünkü biliyorsunuz ki yatırım uzun vadede olur. Yani kısa süre bir yatırım olmaz. Size 3-4 senede kar getirecek şeyler de olabilir bu söyleyeceklerim. Minimum bir ay da olabilir. Yani değişecektir. Onun yüzden haberiniz olsun. Ya aga 4 sene bu oyunu mu oynayacağım falan diyecekseniz yapacak bir şey yok. Zaten yatırım böyle bir şey. Şimdi bir numarayla başlayalım. Öncelikle oyuna gerçek para yatırmak istiyorsanız yapacağınız en güzel şey alt karakter almak olacaktır. Durma Play'de 120 lira civarı var biliyorsunuz. Yani ben gerçek para yatırabilirim diyorsanız eğer gidip alt karakter almanız sizin için faydalı olacaktır. Çünkü alt karakterlerle günlük giriş ödülünden yaklaşık 70-80 gold civarı bir para gelebilir. Evet, bir yandan yapılmıyormuş <laughs> anlatırken. Günlük giriş ödülünden mesela şuradan bakalım. 2, 4, 6, 12, 20 tane Mystic Coin. 3, 6, 10 tane Laurel. Buradan da 10, 20, 35. Buradan da 20 tane gelsen 55 Laurel ve 20 Mystic yaklaşık, evet, yani 70 gold civarı bir paraya denk geliyor. Her gün günlük giriş yaparsanız 70 gold kazanıyorsunuz. Ben bunu sizin için hesapladım. 10 tane karakter alırsanız ve her birine her gün girerseniz 1,5 yılda kendisini amorti edecek miktarda şey kazanıyorsunuz. Gold kazanıyorsunuz. Yani 1000 lira vermeniz gerekiyor 10 tane karaktere. Ama 1,5 yılda normal illegal gold üzerinden, illegal gold bakın, yani en ucuz gold, resmi gold'a göre kendine daha çabuk bile amorti ediyor. Gelecek miktarda şey yapabiliyorsunuz. Yapacağınız her şey de karaktere sürekli her gün login atmak. 10 tane karaktere. Hatta bunun için multibox programları falan var. Onları da yapıp onunla bir aynı anda girebilirsiniz. O tarz şeyleri de deneyebilirsiniz. Birinci yöntem bu. İkinci yöntem kendinizi 5 tane guild'e sokmak. Her karakterde. 80 boost geliyor zaten bu aldığınız karakterlere. Eğer alt karakterde kullanacaksanız boost aldığınız takdirde Orichalcum Sickle'lara erişimi açmış olacaksınız böylece. Orichalcum Sickle aldığınız zaman gidip Guild Hall'lardan şey toplayabilirsiniz.
Bol miktarda full guild hall'ların synthesizer'larını toplarsanız eğer 5 tane guild hall şeyiniz var biliyorsunuz. Her birinin synthesizer'ları 2-3 gold civarı bir para verir size günde. 5 tanesine girip ve yan yana bu synthesizer'lar zaten. 15 gold'u falan 5 dakikada toplayabilirsiniz. Aynı zamanda Obsidian Shard tarzı başlangıç için işinize yarayacak şeyler de verecektir. Yani alt karakter almıyor bile olsanız şey yapmanız faydalı olacaktır. Kendinizi bir 5 tane guild'e sokmak faydalı olacaktır. Bir sürü community guild'i var represent falan istemeyen. Alt level şeylere sokabilirsiniz kendinizi. Bu başka bir yatırım tavsiyesi. Ardından bir başka yatırım tavsiyesi şu 3 tane koleksiyonu yapmanız olacaktır. Bir tanesi Leyline Energy Matter Converter. Bu çok kolay. Bunun achievement'ı var. Heart of Thorns'daki metayı yapmayla alakalı. Son map'teki Dragon Stand. Buradan böyle her gün bir match sheet alıp Crystal Ore'ları rahatlıkla toplayabilirsiniz. Bu da Legendary için önemli bir şey. Buradan da diğer tablerden de her gün böyle şeyler geliyor. Medium Crafting Bag falan tarzı. Mesela T4 25 lumpa alıyorum. Açıyorum. Bu yaklaşık 70-80 silver. Bakın 50 silver buradan falan falan falan. Bunların hepsini toplasak 70-80 silver, 90 silver bir para getiriyor bana. Bu da bir yatırımdır. Ardından başka yapabileceğiniz bir şey gene bu şeyi almak. Karmi'yi. Bu Karmic biraz pahalıya denk gelebilir ama bu Karma'yla da gene güzel şeyler günlük gelebiliyor. Ve bir de aynı şekilde buradan Fractal Reliquary almak. Buradan da Simple Infusion gelebiliyor. 25 Relic'i alıyorsunuz, 75 Relic'e dönüştürüyorsunuz vendor'dan. Yani bu da 50 relic kâra denk geliyor. 50 relic'le peki ben ne yapacağım? Fractal God falan kasarken daha fazla relic kasmanıza olanak sağlayacaktır. Ya da perma pot alırken rahat edersiniz. Ya da aynı şekilde belki o relic'lere şey alabiliyorsunuz. Yani Gift of Ascension veriyor. Bazen geliyor. Ya da bag geliyor bazen 20 slotluk. 25 relic'e 20 slot bag alıyorsunuz. Ama dikkat edin, bu biraz pahalıdır. Yani bir 1000 gold, 1500 gold civarı bir şey yatırmanız lazım buna. Ama ileride mesela benim gibi 20 tane karakteriniz olur. 20 tane karakteriniz olduğu zaman her birinin backpack'ine 250 tane globe falan vermektense 25 tane relic'le Gift of Ascension'larınızla halledebilirsiniz. Onların Ascended Backpack yapmasını, slot açmasını yani, slot açma mevzusunu. O konuda size rahatlık sağlayacaktır. Fractal Reliquary'yi de alabilirsiniz. Ardından başka bir yöntem skin almak ve bu skinleri biriktirmek. Ticket skinleri. Biliyorsunuz ticketlarla skinler alınıyor. Black Lion Ticket Scrap'le. Şöyle göstereceğim. Şurada hatta reward track'ten göstereyim. Mesela şu reward track'ten iki tane veriyor. Şurada 2, 2 falan bu şekilde. Bunlardan 10 tane topladığınız zaman bir tane büyük ticket elde ediyorsunuz. Bu büyük ticket'la da Bir tane weapon alıyorsunuz. Bu weaponlar ilk çıktılarında 70-80 gold civarı oluyor maksimum. Hatta 30-40 gold oluyor. Ama bunları alıp biriktirdiğiniz zaman bir süre sonra, 6 ay sonra falan bunların fiyatları artıyor. 200 gold civarına falan çıkıyor. Çünkü bir ticket'la alabilirken 6 ay sonra 3-4 ticket'la alabilir hale geliyorsunuz. Her yeni bir ticket şeyine geldiği zaman, yeni bir ticket'lı set geldiği zaman bir öncekinin fiyatı artıyor. Bir öncekinin fiyatı arttığı için de pahalanıyor. Ama buna dikkat edin. Çünkü şöyle bir sıkıntı var. Mesela şu an yeni chest geldi. Black Lion Chest'e. Şöyle Chaos'lar rare olarak geldi. Şimdi Chaos'ların hepsinin fiyatı 300-400 gold'tu. Bu staff mutaf gibi güzel olanların fiyatları da 600-700 gold civarına kadar çıkmışlığı var. Ama şimdi biz buraya Chaos yazacağız mesela. Göreceksiniz 50-60 gold'a düşmüşlükleri var. Yani bu rotasyona gelmeden yaklaşık 200-300 gold civarına çıktıklarında bunları satmayı ihmal etmemeniz lazım. Bu şekilde bir ticket'lı olanları alabilirsiniz. Mesela şu an mevcut olan ne bilmiyorum ama yeni gelenlerden mesela Seven Reapers var. Bunları falan alıp stoklayabilirsiniz. Bu iyi bir kar yöntemi olacaktır. Ardından şeyleri alabilirsiniz. Festival eşyalarını stoklayabilirsiniz. Ne gibi? Winter's Day Gift, Snowflake, ondan sonra Candy Corn gibi. Bunların trading şeyinden bakıp yılın en düşük olduğu zamanlarında, yani festivalden yaklaşık 1,5 ay falan önce her festivalden o civarlarda alıp festival zamanı ya da festivalden sonra bittiği zaman yüksek fiyata satabilirsiniz. Ama bu gene birazcık riskli bir yöntem olabiliyor. Çünkü örneğin Winter's Day Gift'lerde bu sene herhangi bir yeni infusion gelmediği için yeni infusion düşürmeye çalışanlar olmadı ve fiyatlarda artış olmadı. Ama sadece bu sene Winter's Day'de oldu. Diğer bütün şeylerde o dönemsel olarak artışlar oluyor. Dönemsel eşyaların şeylerini çekerek biriktirebilirsiniz. O şekilde. Yani Winter's Day Gift şöyle göstereyim. Mesela 6 silver olmuş. Bu şey olduğu zaman takdir edersiniz ki festival zamanı fiyatı düşüyor bunun. Festivalden sonra da bir süre daha piyasadaki marketteki giftler bitene kadar şey oluyor ama yıl ortası gibi 6. 7. ay yıl, yani yaz aylarında fiyatları en düşük seviyeyi görüyor. Bunları ya da Trick or Treat Bag gibi. Trick yazsak bu şekilde bunları depolayabilirsiniz. Alıp biriktirebilirsiniz bunları. Bu bir seçenek. Bir başka seçenek, bunun için çok gold'a ihtiyacınız var. Bunun için çok gold'a ihtiyacınız var. Yani bayağı bir gold'a ihtiyacınız var bunun için. O da şu, bir itemin marketine tamamen sahip olmak. Bu ne demek diyeceksiniz? Bu şu demek. Mesela bir item markette az. Atıyorum music box'lar. Music box'lar çok düşmeyen şeyler.
Ve nadir düşen şeyler. Şuradaki music box'lar. Şimdi bunlardan totalde mesela Nightingale Music Box'tan 24 tane var. Şimdi bunların 24 tanesini ben çekmek istediğim zaman 15.000 gold gibi bir fiyata denk geliyor. Evet, çok para. Ama 15.000 gold'um olursa da ben bunların hepsini piyasadan çekersem ne yaparım? Yapacağım şey şu. Hepsini ben piyasadan çekersem eğer bütün piyasa şeyin, yani marketin bütün şeysini ben belirlerim değil mi? Bütün itemin şeyini ben belirlemiş oluyorum. Siz de böyle yapıp nasıl olsa çok düşmeyen bir item olduğu için ama yani şimdi arz konusuna dikkat etmeniz lazım. Burada birazcık iktisat konuşuyor. Yani mesela diyorum Mithril Ore. Milyon tane Mithril Ore çektiniz. Hiçbir anlamı olmayacak milyon tane Mithril Ore çekmenizin. Neden? Çünkü Mithril Ore'ların arzı çok fazla yüksek. Yani insanlar Mithril Ore kasıyorlar bol bol. Niye sizden şey alsınlar ki? Ama Music Box'a geldiğiniz zaman Music Box'ta öyle bir şey söz konusu değil. Çünkü düşmüyor yani. Sadece POF map'lerindeki desert şeylerinde bir kum fırtınası gibi bir şey olduğu zaman o zaman çıkıyor. Oradan da işte kutudan çıkarsa falan yani hani çok şey bir şey, niş bir şeysi var. Bunun bir örneği var mesela. Core'lar. Nightmare Fractal gelmeden önce şöyle core yazarsam çıkacaktır herhalde. Night Core yazmam gerekiyordu ya galiba, ya da unuttum. Şöyle Night Core desek, Spinal desem, heh. Bunların şeyleri mesela fiyatları yüksekti Fraktal gelmeden önce. Bir adam yıllarca bunun piyasa fiyatına karar verip piyasadan çekip, çünkü ta sezon 1'de gelmiş bir şey. Sezon 1 festivalinde bir backpack için düşüyordu. Adam piyasanın fiyatına kendisi karar veriyor. O şekilde yıllarca birer ikişer gold'dan sattı. Şimdi fiyatları gördüğünüz gibi 2-3 silver'a düşmüş durumda. Siz de bu şekilde arzı olmayan bir şeyi alıp talep olacak bir şeyin piyasasına kendiniz karar verebilirsiniz. Ama bu tabii çok ileri bir yöntem. Ama gene de söylemiş olayım. Elinde çok gold'lu olan arkadaşlar için ya da ileride çok gold'um olacak diye düşünenler için bir şeydir bu da. Yöntemdir. Ardından bir başka şey yöntemimiz home instance şey yapmak, kasmak. Benim mesela halihazırda home instance'ım var. Full home instance'ı olanlardan da şey yapabilirsiniz. Full home instance'ı olanların yanına gidip onların evlerini toplayabilirsiniz. Günde 5-6 gold civarı bir para geliyor 5 dakikada. 10.000 gold civarına diziyorsunuz. Bu da 2000 güne falan geliyor. 2000 günde böldüğünüz zaman 7-8 yıl. Yani ben 2012'de dizmiş olsaydım eğer anca kendini amorti edecekti. Daha hala bile etmemiş yani demek ki kendine. Ama demek ki şu an etmeye başlayacak. Bu bir yöntem ve çok pahalı olan şeyler var. Mesela o pahalı olanlardan yerine daha ucuzlarını dizip bir süre sonra kendisini amorti ettirmeye başlayabilir. Home instance için kendinize node alabilirsiniz. Uzun süreli bir yatırım şeysi olarak. Festivallerden falan gelen şeyleri.
Kendinize yapabilirsiniz. Bu bir yöntem. Bir başka yöntem crafting. Evet, bu oyunda crafting'den para kazanılmıyor gibi düşünülüyor ama çok emek sarf ederseniz kazanılıyor. Nasıl kazanılıyor? Şu şekilde bakacaksınız mesela Mithril Ingot, Elder Wood Plank. Şimdi bir hemen hesabını yapalım. Elder Wood diyeceğim. 3 tanesi bir tane plank ediyor bunların. Ben bunu offer'la verdim. 1.16 verelim. 3 tanesi 3.80 falan. Bunu da şeyle sattım. 4 yerde 40 copper oynuyor. Satarsam büyük ihtimalle zarara giriyorum. Görünüşte böyle gözüküyor. Ama öyle değil aslında. Çünkü siz Elder Wood'u çok fazla kasıyorsunuz. Çok fazla düşüyor size. Bunları Wood Plank'e çevirip satarsanız eğer plank başına 30 copper kar edeceksiniz. 30 copper bir para değil evet ama bundan 1000 tane, 10.000 tane, 100.000 tane sattığınız zaman kâra geçmiş olacaksınız. Bu şekilde ya da mesela şunları yapabilirsiniz. Mithril Blade bilmem ne. Mesela adam bunu craftlamayla uğraşmıyor. Nasıl olsa 3 silver diyor. 400 yapacağım diyor. Ve yeni başlamış oyuna. Adam bundan çekiyor. Şimdi Mithril Ore 36 copper. Bu 3 silver. Bu Mithril Sword Blade büyük ihtimalle 2 tane Mithril Ore istiyordur. Bir tane de bir şey istiyor. Bir wood tipinden istiyordur. Bu şekilde crafting materyallerini kasıp bunları satabilirsiniz. Niye yatırım diyorsun? Bu niye gold tavsiyesi, gold farm videosu değil? Çünkü bu uzun süreli sürüyor. Yani sen Mithril Blade'i koyduğun zaman ben 250 tane Mithril Blade koydum, aa hemen satılacak diye bekleme. Ertesi gün bir gireceksin 20 silver. Aa 10 tane satılmış sadece. Niye böyle olmuş ki diyeceksin. Yani bakın mesela buraya bir tanesi 900 tane koymuş. Mesela bu bir hata. Bunun tekrar bilgisini vereyim. 900 tane koymayın. 200 tane koyun. Satılsın. 200 tane daha koyun. Sürekli undercut yeme ihtimaliniz var çünkü. Mesela biraz daha şöyle şuralara gittiğimiz zaman şu abimiz mesela üzülmüştür. Niye 235 tane koymuş çünkü? Altına oho 1 milyon tane şey koymuşlar. Bunlar satılacak da sıra buna gelecek de en az 6 ay beklemesi gerekebilir bunlar için. Dolayısıyla crafting'den bu şekilde uzun süreli şeylere için yatırım yapabilirsiniz. Bu ayrı bir yöntemdir. Bu şekilde başka aklıma yatırım yöntemi gelmiyor açıkçası. Benim bilgilerim bu kadar. Son bir şey daha söyleyeyim. Discord'lara falan katılıp onların şeylerini kovalayabilirsiniz. Mesela Cello Frak geçen gün ben Mystic Coin alıyorum diyordu. 1.35'ten alıyordu. Ve ben birkaç tane yolladım ona ve kar ettim. Neden? Çünkü Mystic Coin yazıyoruz buraya. Şimdi adam almak istese 1.43 alıyor. Ben 1.54 küsura koysam bayağı bir fee yiyorum. %15'ten ben 1.35'ten az kazanıyorum. Win-win. Adam da tanındık bir yayıncı biliyorsunuz. Her şey 2000 tane falan precursor mı dağıtıyor her ay. Gold Baron adam.
Onun şeyine girip mesela bu tip Discord'ları, yayıncı Discord'larının şeylerini kontrol edip bu tarz materyal satın alışları oluyor bu insanların. Onlara bu materyalleri TP üzerinden fee yemeden satabilirsiniz. Çünkü Exchange forumunda çok fazla yalancı insan var ve middleman mevzusundan dolayı sizden para alıyorlar oranın şeyleri, yöneticileri diyeyim. Bu ayrı bir videonun konusu. Daha önceden bahsetmiştim birkaç sene önce. Bu şekilde ondan o tip insanlara şey satabilirsiniz böyle ya da tier altı materyal falan aldıkları oluyor. TP fee ile uğraşmadan onlara yollayıp onlardan para kazanabilirsiniz. Yayıncılardan, şeylerden, streamerlardan ve bol bol çekilişe katılabilirsiniz. Hepsi çünkü bol bol çekiliş yapıyor. O da ileriye dönük bir yatırım <laughs> tavsiyesidir. Hatta yan karakter aldığınız zaman mesela 10 tane alt account aldınız. 10 tane alt account aldığınız zaman her birinden ayrı ayrı katılsanız <laughs> ona katlarsınız şansınızı. Tabii bu çok düşük bir ihtimal. Ondan da haberiniz olsun yani. Öyle söyleyeyim. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın. Guild'e gene katılabilirsiniz. Bu VVV gameplay işi kötü oluyormuş. Çünkü rezalet oynuyorum. <laughs> Bir daha yapmayı planlamıyorum bunu. Çünkü odaklanamıyorum. Demek ki bir yandan olmuyormuş. Bunu da denemiş olduk. Değişik bir video oldu. Teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Hatta size de şöyle bir K açayım. Bakın K düşmüş. Belki video şansına bir şey düşer. Düşmedi. Evet. Kumarda her zaman kasa kazanır. Unutmayın. <laughs> Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.